Ehlem ve sehlem.
Ahlen ve sahlen.
Ehlem ve sehlem ya hacı.
Keyfu hal. Şükran.
Sen ne oldu, senin durumun nedir?
Duruma bakılırsa işleri ters giden bir bedevi var karşımızda. Umarız şansı döner.
Durum görüyorsun işte bak bu bıyıklara ancak bu elbise gitti, onun için bunları giydim.
Evet, memleket neresi?
Memleket Gaziantep. Fakat İstanbul'da oturuyorum ben. Büyükçekmece'de.
Vay, o zaman ne diyoruz? Antep'in hamamları.
Arı le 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 le. Aa! Ayva.
Vay, vay, ayvaya nasıl geçtin? Antep'in hamamları öyle miydi? Şöyle açayım mı sen biraz buraya?
Aç aç da havalansın adamcağız. İsilik olacak her yanı.
Peki nedir senin durumun?
Durumum buraya şeyhim görüyorsun işte Arap şeyi.
Şeyh misin, neysin yani?
Adam gösteriyor işte şeyhi Asuman, uzatma. Ben de nicedir bir şeyh görmemiştim. İyi oldu.
He, Arap şeyi.
Evet.
Peki bakalım.
Diyorsun ki bir de yakından bakalım şeyhe. Ama bence şeyhi de tadında bırakmak en iyisi.
Enteresan.
Bunda enteresan bir durum yok. Klasik kırmızı çorapları ve ayakkabılarıyla formunun zirvesinde bir yarışmacımız.
Neden enteresan? Yakışanı giydim.
Enteresan.
Wipeout insanın kendine yakışanı giymesidir zaten.
Başka peki spor yapıyor musun?
Spor zamanında yaptım ben. Maraton koştum. Baya.
Maraton.
Evet.
Şaka yapıyorsun. Şey mi, uzun mu kısa mı?
Gerçekten.
Önemli olan kaç dakikada koştuğudur Asuman. Mesafe aldatıcı olabilir.
Uzun maraton koştum ben.
Ha, şey Yunanların kafası karışmasın.
42 kilometre.
Çünkü Türkleri bekliyorlar.
Niye?
Bir anda böyle Arap geliyormuş gibi olmuş.
Ya niye karışsın? Ben onun için şey yaptım zaten, geldim ben.
Nasıl?
Geldim ve onları devre dışı bırakacağım. Ben onları hepsini şey yapacağım ya.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Ben onları devre dışı bırakacağım.
Tamam da hani Türk bekliyorlar ya karşılarını. Bir anda Arap gelecek gibi oldu.
Tabii beklesinler. Arap geliyor zaten.
Ha, sen kafaları karıştı ne yaptın?
Tabii kafası karışacak. Ondan sonra böyle devre dışı bırakacağım onları.
Vallahi onlardan önce bizim kafa karıştı, devre dışı kaldık. Hadi hayırlısı.
Niye yapmayayım yani?
Deveyi nereye bağladın?
Deveyi ileride çöle bağladım.
İleride çöle bağladın.
Evet.
Ya ne gerek vardı, kapıda valeye verseydin ya, güzelce yıkama yağlama yaptırırdık deveye.
Evet.
İyiymiş, güzel bağlamış.
Şöyle bir de kapatıyorum böyle. O kum şey çölünde böyle.
Makaram sarı bağlar.
Evet.
Öyle bir şey vardı.
Bana bak karı! Ben evliyim, bana kaş göz yapma!
Belki evli erkeklerden hoşlanırım.
Peki bir şey söyleyeceğim. Çölde hiç beklemediğim bir sürprizle karşılaştığın oldu mu?
Oldu tabii ki.
Al işte korktuğum başıma geldi sayın seyirciler. Talihsiz Bedevi'ye canlı bağlantı yapmak üzereyiz sanırım.
Niye olmasın?
Geçmiş olsun. <laughs>
Neden?
Abdülkerim Bey, Asuman hani şu meşhur söz var ya onu diyor. Bedevinin bir ters gitmesin işi, çölde muhallebi yerken kırılır dişi.
Haydi bakalım bak yandım zaten burada Dalmaçyalı'ya benek benek oldum ya. Vallahi Dalmaçyalı'ya döndüm.
Sana bir şey olmaz.
Neden?
Seni biraz sonra deveye bindirip götüreceğim.
Beni götürmek isteyen çok. Maratoncu Pala Abdülkerim.
Ya ayva!
Bol şans diliyorum. Yalla yalla yalla.
Allah şükran.
Hadi habibi habibi yalla yalla. El habibi.
Alıcılarınızın ayarıyla sakın oynamayın sayın seyirciler. Yarışmacımız içinden bağırıyor.
Habibi habibi.
Ehlen ve sehlen, ehlen ve sehlen, şükran. Kara kara karayım. Şam'da şeker parayım. Geldim burada tüm Yunanların canlarını yakarım.
Attı boşa geliyor. Bu sene de çok maratoncu yaptı Wipeout. Bolluktan kıyıya vurur oldular baksanıza. Ummana dalan şeyhi yarı canlı da olsa kurtardık. Fakat bıyıklarda kalıcı hasar olmuş olabilir. Bu gördüğünüz hareketler Arapların folklorunda var efendim. Maratoncu Abdülkerim Bey bundan sonra çok uzun mesafe koşamaz gibi geliyor bana. Ya da en azından bir süre sadece ısınma hareketleri ve kültür fizik yeterlidir. Darbenin etkisiyle takke düşüyor, kel görünüyor. Olsun, böylesi daha hidrodinamik. Suda yardırarak gider artık. Abdülkerim parkurun kendine yaptığı faullü harekete rağmen son anda smaçı yapıştırıyor. Basket faul sayın seyirciler.
Sarı mayosu ve tişörtü sırılsıklam olup dipdiri maratoncu vücuduna yapışan Abdülkerim'in pala bıyıklarına su bile giremiyor sevgili seyirciler. Abdülkerim'in Asuman'a deve üstünde gezinti teklifi yaptığı duvarın kulağına kadar gelmiş. Bakalım nasıl tepki verecek bu habere. Yumruk duvarının alttan üstten darbeleriyle bayağı bildiğiniz bir araba sopayı yiyen Abdülkerim ne kadar dayanıklı olduğunu gösteriyor bize. Yumruklardan gözü göbeği açılan Abdülkerim hala direniyor. Maratoncu dediğin dayanıklı olur zaten. Etabı başarıyla ve hayli morluklarla tamamlayan Pala Abdülkerim buraya kadar gelip de şifalı çamura ayaklarımızı sokmamak olmaz diyerek bu emelini uygulamaya koyuyor. Bravo, Abdülkerim de Kaddafi gibi gövde gösterisi yapıyor. İki topu göbekten gören Abdülkerim, üçüncü topu yandan görüp banda girmek istiyor ama suya banmakla yetiniyor.
Uuu, vallahi sağlam geliyor bak. Ne yapıyorsun? Sökme ipi, ne yapıyorsun ya?
Yarışmacı gerildikçe biz de gerildik. Çok heyecanlı. İpimle kuşağımla karşıya uçarım diyen Abdülkerim yarı yolda su almaya başlıyor. Kim derdi ki o güzelim bıyıklar bir gün gelecek sana da dezavantaj yaratacak. 2 kiloluk bıyıklar yüzünden suya düştü işte.
Wipeout!